Ya. Göreve.
At bana davet. Ben de polislerin üstünden Liberator'la geziyorum.
Kardeşim, gerçi nedense kimse gelmiyor ya. Allah Allah. Normalde şu an elli altmış kişi olurduk.
Eray. Şimdi yayın nasıl?
Yok zaten şimdi gözükmez ya. Sen oradan yorumları okursun Eray. Ya üf, izlemek gerekiyor. Suat sen de izle. Bir tur izleriz artık, yapacak bir şey yok. Zaten hemen ranktan sonra giriyorsun. Yani oyuna hemen dahil oluyorsun. Gel.
Aynen aynen.
Yani maç winner, maç loser falan olmuyor.
Ha bekle ben geleyim senin şimdi.
Benim oyuna katıl. Oturuma katıl.
Öyle yapacağım.
Baya güzel ya. Ha, hemen iki kişi geldi abi. Çok iyi ya. Dere dere dere. Ama Eray, Eray iki kişiyle gelmiyor ki oğlum.
<laughs>
Ne oldu lan? Abi. Ha oğlum.
Ha.
Lan bir ara televizyon kapanır gibi oldu ha. Çok karanlık oldu. Bazen G T A öyle korkutuyor ya. Heh, izliyorum şu an.
Abi.
Of abi, elemanları fena alıyorlar ya. Gel gel sen de izle. Eray yorumlara okusana.
Geliyor. Eray senin yorum atmana gerek yok.
Başkaları atıyor. Oku Eray'cığım. <laughs> Eray bin iki yüz yirmi bir yorum yaptım önceki yayınlarda. Yani bu yayını beş yüz yorum yapmadan gözüme uyku girmez, öyle söyleyeyim.
Parantez içinde uyudu.
Hadi be.
Oo iksir geldi. En sevdiğim.
Ben mavileri tutuyorum. Her zaman ezilenin yanındayım.
Bende de var.
Taktiği bilmiyorlar abi.
Ezilenin mi?
Aynen. Bu hack, hack'i var bunun. Ben biliyorum bunu. Hack değil de çok güzel bir taktiği var. Aha adamlar gitti abi. Ya abi. Bağlantı kalitesi yetersiz diyor ya.
Mavi kazanıyor şu an yani.
Ne oluyor ya? Bağlantı kalitesi yetersiz falan diyor.
Ne ne ne. Ne re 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 re.
Abi gitme gitme. Abi şey çok uzak ya. Ee, ne o? Şey Wi-Fi kutusu. Çok uzak.
Modem.
Ha modem. Hadi oğlum tek kişi kaldın öl işte be. Bu sene üç aynı anda atıyor böyle. Fuck diye. O aldı bir tanesini galiba. Bende fena lag var. New York Living. Ana. Çıldırmışlar. Eray gitti mi yayın? Vallahi mı? Gitmedi mi?
Bir yandan da G T A oynuyorum.
Oh be. Sağ üst sağ üst tarafta internet bağlantısı yayınlamaya yeterli değil yazdı. Siz gördünüz mü onu, sen gördün mü? Ha biliyorum biliyorum. Ya, yirmi gözüktü mü? Şu anda ne gözüküyor peki? Ben yayını izleyemiyorum ya. Heh iyi o zaman, güzel. Atlatmışız.
Bakayım.
Gözüküyor gözüküyor. Çok uzak değil. on beş saniye önce falan oldu o olay. O kadar da geç gelmiyor ya.
Dakik kaç saniye kaldı şu an?
Şimdi araba değiştiriyor değil mi adam?
Peki.
Size göre.
Bizde bitti bile.
Aynen tam on beş saniye. Tam on beş saniye.
Bizde şimdi bitti.
Değil mi? Tam on beş saniye gösteriyor.
Ee, bize para gelmedi.
Bulduk. Çünkü oynamadık.
Yalnız aynı takımda olamayabiliriz ha Volkan.
Yorumlar geldi. Hadi Eray oku. Yorum. Yayın. Aa Eno Eno Gaming Enes Enes.
Yayın yayın.
Enes sen de gelsene G T A'ya. Ben Enes'te benim videolarım falan var. Şey yani G T A'sı Plus'ı falan var. Enes buyur gel. Ya of.
Abi beni attı.
Nasıl attı ya?
Beni attı.
Ben Insurgent'ım. Bir daha izlemeye gel.
Ben şu an normal dünyadayım.
Ben Insurgent'ım abi. Bakayım kaç kişiyiz? altmış. Ama bence senin internete gitti çünkü şu an beşe dört.
Bence Suat'ın gitti. Çünkü beşe dört hani sınır falan da dolmadı.
Başladı mı oyun?
Başladı başladı. Zaten aa, round beş dakikaymış.
Ben artık gelemem ki.
Gel gel round beş dakika. Bir şey olmaz olsun.
Em, son bir dakika kala gelirim.
Tamam.
Ben de o sırada takılayım.
Abi adamlar fena sıkıyor. Oha. Oha. A- Abi adam aldı beni. <laughs>
Aynen. V S Insurgent.
Free moda mı gitsek ya? Aa Kerem geldi.
Ben ise Free mode.
Vallahi Kerem geldi. Ama sonra çıktı.
Neye?
İzlemeye. Sonra çıktı ama.
Ha, seni trollüyor.
Hı hı.
Seni trolleyecekti.
Ha aynen.
Baktı olmadı.
Baktı beni trolleyecek. Terbiyesiz. Ziya. Hangi Ziya adı? Ziya o. Nasıl bir tipti? Hiç hatırlamıyorum.
Yüklü.
Gözlüklü.
Dersler Allah'a emanet.
İlk, ilk dönem karne hediyesi mi?
Hı hı.
Oha ya. Yok artık ya. Ben de takdir aldım oğlum, ne olacak? Yok artık ya. Abi ya.
Ben de oldum.
Oğlum ben PlayStation dört almak için üç tane takdir istediler benden.
Üç tane mi?
Evet.
Bende o kadar değil.
Oğlum. Ben PlayStation'ı ne zorluklarla aldım bir bilseniz. Ya abi. Anlatmıyorum. Anlatmayacağım. <laughs> E ben de PlayStation aldım. Bir ay sonra Plus üyeliğini ne aldılar?
Ben Plus üyeliğini hiç kullanmadım. Yok, bir kere Ankara'dayken kullandım. O da kuzenimle oynamıştı.
Hadi be ölün. Altı yorum oldu.
Eray, N B A Live on altı indirsene. Oğlum indir, onda plus, onda Plus'sız online oynayabiliyorsun. Ha, sanki benim öyle değil. Hı hı.
Beyler reklam vermeyelim. Marka vermeyin oğlum. Adam tek kişi kaldı. Alacaklar bizi.
Kaç dakika?
Gel gel, tam bir dakika. Tam bir dakika.
Geliyorum. Erim FIFA oynuyor şu an.
Biliyorum, bana söyledi, tek bir maç yapıp çıkacakmış.
Ne?
Tek bir maç yapıp çıkacakmış. Eray sayende hangi oyunlar vardı?
Eray'da FIFA on beş var.
N B A on dört mu?
Ben benimkileri sayayım mı?
Sayma.
Hadi sayıyorum hadi sizin için. Minecraft var, N B A Live on altı var, S on altı var, Far Cry var, Blacklight Revolution var, The Crew var, Destiny var. Benim kaç? bir, iki, üç, dört.
Abi benim de C D. Ben e, şey almıyorum. PlayStation üzerinden almıyorum.
Benim dört tane C D oyunum var. Ben PlayStation üzerinden aldığım oyun bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ee, sonra on bir, on iki, on üç,
Oha ya.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç.
Ya oha oğlum. Hayvan herif.
Tamam. Tam yirmi üç.
Hayvan herif. Toplamda yirmi yedi tane oyunu mu var? Para yerine akbil falan mı veriyorsun akbil?
Hı hı. Ne?
Para yerine akbil mi veriyorsun? Ne veriyorsun? Bozuk elli kuruş mu veriyorsun bütün oyunlara? Allah Allah.
beş liranın yanına üç sıfır ekleyince yetiyor. Geldim.
Gel gel. Geldin mi?
Geldim de
Oha oha oha.
oy, el başlamış.
E tabi öyle bak.
Ben de bari seni izleyeyim.
Sen oynamıyor musun?
Ben şu an oyunda değilim ki.
Of, aldık bir tanesini. Ölüsüne sıkıyorum.
Onlar da sizden bir tanesini aldı.
Aa! Ya kendimi öldürdüm ya. Bu kadar da oldu. Lanet olsun.
Volkan çok becerikli bir çocuk.
Evet.
Alkışlıyoruz.
Milletçe. Düşeceksin Jason, düşeceksin. Tek kişi kaldı zaten ya. Hadi Jason.
Rockstar bunu görse L T S'yi kaldırır. L T S'yi şu an oynadığımız.
Last team. Ya hepsini alırsın. Hadi Jason. doksan altı level'sın. Hadi.
Alamayacak.
Hadi Jason. Hadi. Al onu. İyi ki vuramadın. Kendi patlayacaksın aptal. Oh ölmedi. Ölümsüz. Abi bir, bir, bir gram bile canı gitmedi. Ölümsüz hack bu.
Atsın. Hadi.
Hadi oğlum. Abi hepinizi alıyormuş.
Ya benim taktiğim var ya patlatmak için.
Hepinizi alıyormuş.
Bu yanlış yapıyor.
Hadi oğlum.
Öldü. Aa, ölmedi lan.
Abi oğlum ölümsüz ölümsüz. Canı gitmedi eminim. O kadar değdiniz. Oo iyi atıyor yalnız. Fena atmıyor. Vallahi fena atmıyor. Hadi Jason hadi.
Ama şimdi fena ölebilir birazdan yani.
Evet. <laughs> Ben sizden adamlara geçeceğim ya.
Evet.
Ya var ya tam ne yaptım?
Volkan'ın taklidini yaptı.
Yukarı yuk
Volkan'ın taklid, senin taklidini yaptı.
kim?
<laughs> Jason. Hani sen de kendini patlattın ya.
Jason ya bizim bizim eleman. Aynen. Nasıl? Ha bak ben ben sizin adamlarınızdan birisine sıktım sonra kendim patladım. Ama bu sefer
Yok, sen kendi adamına sıktın.
hiç bilmiyorum. Sen şimdi girdin mi artık?
Umarım G T A Online bir kez değil falan diyor.
Ay ay. Girdin girdin. Hadi. Bana roket atma lütfen. <laughs> Ben şu kırmızıyı alacağım ya.
Bakalım online'lara.
Bu kırmızıyla iş yaparım.
Hem Ali, Eray, Erim, Kero. Aa, Volkan online'mış. Gruba davet etsene Volkan.
Ya sen ne kadar komiksin ya. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al.
Başladı mı sende?
Başlamak ne kelime oğlum. Ben adamları şu an eziyorum.
Ya beni gene attı o zaman ya.
Ben rampanın üzerindeyim, herkesi öldürdüm.
Beni gene attı.
Abi bak, rampanın üzerine çıktım, herkesi öldürdüm. Arabayla üzerlerinden geçtim ha. Yes. Kazandık roundu.
Beni attı.
Yine mi? Davet edeceğim o zaman seni. Daha gelme artık.
Hı.
beşe üçmüş. Kafasına kafasını ezdim onun ya. Ben Kerem'i arayacağım.
Ara.
Ne oldu lan?
He.
O tarafa gelecektim de sonra döndüm, devam ettim.
O ses kimden geldi lan?
Orada değilim dedi.
Suat'tan geldi.
Benden benden.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Şimdi roketler bizde. Dur Kerem aç.
I'll get back to work.
Senin izin günün hangi gün?
Aa, Keronero benim season'da.
Vallahi mı trollesene.
Hydra'yı hemen o. Ya da tank çağıracağım. Hı hı.
Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help?
Anında çağırdım tankı.
So your specialty vehicle is available for collection right now.
Şimdi tanka gidip
We hope you're very happy, sir.
Kerem açmıyor ama. Hadi bakalım. Oğlum dur. Aa! Ya. Abi. Bende bir sıkıntı var, yok. Ben roket atmayı bilmiyorum. Roket atma özürlüyüm.
konsolcu gamer'la
Gel Kerem'i trolleyelim. Ben çıktım.
neredesin?
Kerem'i trolleyelim ya.
Gel benim station'a.
Tamam.
Volkan ne yapıyorsun merak ediyorum.
Canlı yayın. Allah.
Tankla bunun karşısına çıkarsa var ya.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Ha, bayağı korkar.
Karşısına çıkarsın.
Bekle şimdi.
Kafasına kafasına. Dıt dırı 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 dırı. Dıt dırı dırı dırı.
Hı, ben tanka geldim.
<laughs> Katil adama ya.
Hani en son tank aldığımız yer var ya, hatta limuzin almıştık böyle, limuzin araba.
Evet.
Volkan. Onun orada tank.
He. Hatta bir köprünün altındayız değil mi?
Hı hı.
Evet tamam. Dıt dırı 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 dıt dırı dırı. Keşke elimde gelseydi ya. Dedi ki yarım saat oynayabilirim anca dedi. Bir maç yapıp çıkacağım dedi. FIFA'da.
Yarım saatle bir değil sekiz maç yapılır.
<laughs> Aynen.
Aynen aynen.
Ya
Bir oynamak var, bir de oynamak var.
ben dövmeciyim. Kıçıma dövme yaptıracağım. Hiç sana gelmekle kazanmam.
Here for a tramp stamp?
Aa diyor ki benim YouTube kanalım var diyor. Eğer bu deathmatch'a gelirsen o YouTube kanalımda seni yayınlayacağım diyor. Ben de diyorum ki benim de YouTube kanalım var.
Kim?
Başka bir adam, herhangi bir adam.
Your body is a canvas.
YouTube, my YouTube channel diyor.
Fix some art.
Benim YouTube kanalım yani.
Kerem'e yakınım.
Vallahi. Bir dakika. Efendim.
Ben burada katliam yarata yarata Kerem'e doğru gidiyorum.
Getirdim.
Some award-winning art in there.
Polisler zaten peşimde.
Çantanın içinde.
O artık çok geç.
Yok ya, dövme yok.
Bir kere üstünden geçiyorum, bitiyor olayı.
That's a good one.
He, Kerem nasıl?
Be good.
Kerem'i mi trollüyorsun cidden ha? Dur ben sana şey olacağım abi. Ben sana join olacağım. Çok merak ettim lan, ne yapıyorsun çocuğa? Abi kesin o şimdi başka sezona gider. Kesin başka sezona gider. Kesin başka sezona gider o.
<laughs> Kerem tam karşı.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum çocuğa?
Patlattım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Kerem gel buraya.
<laughs> Vallahi çok merak ettim oğlum, ne yapacağım? Ne yapıyorsun yani?
Gel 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 gel. Hadi be, pasif geçti. Pasife geçti şu an.
Abi tek bildiği şey pasife geçmek zaten. <laughs> Abi W W E yapsana canlı yayında demiş. Yaparım. Yarın yaparım.
Söyle. Hı.
Enes izliyorsan gelsene G T A'ya. Enes.
Şimdi Hydra'yı çağıracağım.
Pasifte ya. Tek bildiği şey pasif. Tek başına mı geziniyordu Suat?
Sağlıklıdır Hydra. Hydra sağlıklı.
Suat tek başına mı geziniyor?
Ne?
Tek başına mı geziniyor?
Anlamadım.
Tek başına mı geziniyor diyorum, tek mi?
Hayır.
Arkadaşı mı var?
sekiz level mı ne bir arkadaşı var.
sekiz level.
dört yüz iki yüz elli level adamlar falan var burada.
Geldim. Çabuk beni evin önünde al. sekiz level değil ya. Konsolcu gamer. Arkadaşı onunla. Ben tanımıyorum ama. İşte. Gel beni al.
Ha, on bir level.
Hepsini trolleyeceğiz. Konsolcu gamer'da mı? Şey.
Ben Hydra ileyim şu an. Neredeyse. PlayStation'da açtım.
Tamam. Gönderdim abi. Abi şimdi bence online adamları trolleyelim, var mı? Eğlenceli olur bölüm. Free mod.
Eğlenceli zaten.
Ama Kerem'le.
Kerem'i işaretledim.
Oha, benim Hydra arkama ışınlandı birden.
Ya şu radyoları ebediyen kısamıyor muyuz ya?
Eray şimdi sen de olsaydın.
Neredesin? Sen Kerem'e yakın mısın?
Ben.
Ben Kerem'e yakınsam ben çünkü Kerem'i işaretledim.
Ha yakınım ya.
Ha, geliyorum. Aha önümdesin. Ne yapıyorsun? Takılacaksın oğlum. Tamam anneanne ne yapıyorsun ya? Bilmiyorum anne.
Çakıldım.
Gördüm gördüm. Anneanne gidip başka yere konuşsana ya. Allah Allah. Ana konsolcu gamer yanımda. Kafasına kafasına sıktım onun. Konsolcu gamer'ı öldürdüm ben. Ha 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 ha. Kerem'in arkadaşını öldürdüm abi. Aa Suat tepedesin. Suat.